Tam rekabetçi firmanın kısa dönem arz eğrisine de şöyle bir bakmış olalım. Bakın arkadaşlarım, bir önceki videomuzda slaytlarda sorular çözdük. Lütfen onları birer kere çözün. Çıkmış olan bütün sorulardan birer tane örnekti onlar. Önemli olan marjinal maliyetin ortalama maliyeti eşit olduğu, başa baş noktasında normal kar elde edildiğini bildikten sonra ve toplam maliyetten türev, e, toplam maliyeti bulabilmek için e, marjinal maliyeti pardon bulabilmek için toplam maliyetin türevini aldığımızı, ortalama maliyeti de toplam maliyetin miktara bölünerek hareket edildiğini sorulara uygularsak işlem hatası da yapmadıktan sonra çözülmeme ihtimali yok sevgili uzmanlar. Şimdi o zaman devam edelim. Tam rekabetçi firmanın kısa dönem arz eğrisi. Şurada bir yerde kalemim vardı. Evet, buldum. Tamam. Tam rekabet piyasasında eğer arkadaşlarım bir firmadan bahsedeceksek ve firma denge üretim seviyesinde ortalama geliri ortalama maliyetin altındaysa, yani biz buna ne diyoruz? Gelirim maliyetimin altındaysa, zarar ediyorsa firma piyasadaki faaliyetlerini ne yapacaktır? Durduracaktır. Zararın neresinden dönersen kârdır sözü buradan geliyor aslında. Endüstride zarar eden diğer firmalarda bu tür firma davranışları içine girerse ne yapacaktır? Endüstri arzı azalacaktır ve fiyatlar yeniden kar edilebilir seviyeye ulaşmak zorunda olacaktır. E bu olasılık ne yapacaktır o zaman? Kısa dönemde zarar etse dahi piyasada kalmayı sağlamış olacaktır arkadaşlar. Eğer firma açısından kısa dönemde piyasadan çıkma düşüncesi varsa, yani asıl kıstas dediğimiz, buraya altını çiziyorum, faaliyet karının varlığı yani değişken maliyetler. Bu da demektir ki çalışanların maaşları, ham madde girdileri, satış hasılatı ile karşılanıp karşılanmadığı kontrol edilmek zorundadır. Bir firma için en önemli şey hasılat gideri, iki çalışanların sigortası ve maaşıdır. Bunları karşılıyorsa zaten firma devam eder. Karşılayamıyorsa zarardır, durdurma yoluna gider. Bu sefer zarar eden çalışandır çünkü işsiz kalmıştır. Unutmayın piyasalarda lütfen. Tam rekabetçi bir piyasada malın fiyatı ortalama değişken maliyeti seviyesinde bir firmayı kapanmaya zorluyor ya da o yolda kar elde etmeyeceği anlamına geliyor ya da aynı o yolda devam ettiğinde karını aynı olduğunu görüyor. Bu durumda firma ne yapacaktır? Faaliyetleri karı sıfır olmak zorundadır. E fiyat ne olacaktır? Ortalama değişken maliyetinin altında mıdır? Altındadır. Firmanın kapatılması ne olacaktır? En uygun çözüm olacaktır arkadaşlar. Eğer firmanın fiyatı ortalama maliyetin üzerindeyse o zaman hiçbir sıkıntı yok. Firma faaliyetlerine devam etsin diyoruz. <coughs> Fiyat arkadaşlarım ortalama değişken maliyete eşit olduğunda, yani ilk seviyede ortalama değişken maliyet eğrisinin dip noktasını oluşturduğunda bu eğri ile marjinal maliyet eğrisi ne olacaktır? Kesişecektir. O noktada dip yapacağı için, yani en alt tabana ineceği için marjinal maliyet eğrisi o eğrinin üzerinde kalacak ve her yerde, her noktada firma faaliyetini sürdürmüş olacaktır. Firma faaliyetini sürdürürse tam rekabet piyasasında ne geçerli olacaktır o zaman? Marjinal maliyet eğrisinin üzerinde o hareket edileceği için o kalan kısım kısa dönemde arz eğrisini ifade etmiş olacaktır. Burada önemli olan firmanın kısa dönem arz eğrisine dönüşmesidir. O da nasıl dönüşecektir? Artan marjinal maliyet eğrisiyle ancak dönüşümünü sağlamış olacaktır. <coughs> Özür diliyorum. Şimdi arkadaşlarım kapanma noktası dediğim ya da başa baş noktası dediğim yerler bizim için neydi? Çok önemliydi. Başa baş noktasında normal kar elde ediyorduk. Kapanma noktasında ise P fiyat seviyesinde belirlenecek kapanma noktası. Sebebi nedir? Sorulabilir arkadaşlar. Çıkmış sorudur. Satış fiyatı firmanın değişken maliyetlerini gösterdiği için. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Eğer üretici fiyatı bu seviyedeyken üretimini durdurdu. Tüm sabit maliyetlere katlanmak zorundadır. Bunu unutmayın. Üretim bu noktada durdurulduğunda o zaman ne yapacak? Bütün maliyetlere katlanmak zorundadır arkadaşlar. Fiyat ortalama maliyetin üzerine çıktıysa firma ne yapacaktır? Faaliyet karı oluşturacaktır. Sabit maliyetler <coughs> dikkate alınmıyor. O zaman da kazanç ne olacaktır? Yavaş yavaş elde edilmeye başlanacaktır. Fiyat eğer P bir seviyesine gelirse, bakalım çıkalım yukarı. P bir seviyesine geldiğinde satış fiyatı firmanın ortalama maliyetine eşit olacak mı? Olacak. Ancak ne elde edecek? Normal kar. Neden? Başa baş noktasıdır. Fiyat P iki seviyesine çıktığında ne olacaktır? Aşırı kar elde etmiş olacaktır sevgili uzmanlar. O zaman diyelim ki firma kapanma noktasında malın fiyatı ortalama değişken maliyete eşittir. Normal kar elde ettiğinde başa baş noktası malın fiyatı ortalama maliyete eşittir. Aşırı bir kar elde ettiğimizde ne olacaktır? Malın fiyatı ortalama hasılata, o da büyüktür ortalama maliyet. Firma eğer arz eğrisi oluşturacaksa marjinal maliyet ne olacaktı? Ortalama değişken eğrisi üzerinde kalan kısmı ifade etmiş olacaktı sevgili uzmanlar.
Evet, bir an önce P bir seviyesi ve P iki seviyesinde normal ve aşırı kardan bahsettik. Evet, firmanın kapanma noktasını dedik. Firmanın normal kar başa baş noktası, aşırı karın olduğu yeri ve firma arz eğrisinin gerçekleştiği yeri söyledik. Şimdi bununla ilgili çıkmış bir sorumuz olması gerekiyor. Onu bir çözelim. Evet, iki bin üç. Tam rekabet koşullarında çalışan bir firmanın kısa dönem arz eğrisi aşağıdakilerden hangisidir? Nedir arkadaşlarım? Marjinal maliyet büyük eşittir nedir? Ortalama değişken maliyettir. Marjinal maliyet eğrisinin üzerindeki her noktada ne oluyordu arkadaşlarım? Kısa dönemde tam rekabetçi firma ürününü satmaya razı olacaktı. Ama razı olacağı fiyat düzeyini belirleyecekti. O zaman cevabımız nedir? E şıkkı marjinal maliyet eğrisinin ortalama değişken maliyet eğrisi üzerinde kalan kısmıdır sevgili uzmanlar. Devam edelim çıkmış sorulara. Tam rekabetçi bir firmanın faaliyet karını sıfır olması durumunda aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkar? Firma faaliyet karı koşulu neydi? Malın fiyatı ortalama değişken maliyetten büyük olacaktı veya her iki tarafı Q değerle çarptığımızda arkadaşlarım o zaman ne olacaktı? Toplam hasılat büyüktür toplam değişken maliyet olarak karşımıza çıkacaktı. Firma faaliyet karının sıfır olduğu nokta aynı zamanda onun kapanma noktası değil miydi arkadaşlarım? E bu durumda ne olacaktır o zaman? Fiyat ortalama değişken maliyeti, o da ne olacaktır? Toplam hasılata, toplam hasılatta toplam değişken maliyete eşit olmuş olacaktır. Nerede var? C şıkkında toplam hasılat toplam değişken maliyeti eşit olmuş olacaktır. Evet. Kısa dönem denge Kısa dönem dengesinde zarar eden tam rekabetçi bir firma nasıl davranır? Malın fiyatı büyük eşittir ortalama değişken maliyet arkadaşlar. O da nerede vardır? Fiyat ortalama değişken maliyeti eşit ve ondan büyük ise. Evet, bu kadardır arkadaşlar. Şimdi kısa dönem üretici rantından ya da artığından bahsediyoruz. Kapanma noktası firmanın birim mal satmak için arzu ettiği ne olacaktır? En düşük fiyat seviyesi olacaktır. E, kapanma fiyatı üzerinde bir fiyattan satacaksa o zaman üretici ne yapacaktır? Her mal için rant sağlayacaktır. Ben buna ne diyorum? Üretici rantı diyorum. <coughs> O zaman birinci özellik olarak ne diyebiliriz arkadaşlarım? Üretici rantı toplam hasılattan toplam değişir maliyetlerin çıkarılmasıyla bulunacak.
ya da üretici rantı marjinal maliyet eğrisi ile marjinal hasılat doğrusu arasında kalan alan olarak karşımıza çıkacaktır. Doğru mudur? Ya da bir değişik ifadeyle üretici rantı ne olacaktır? Marjinal maliyet eğrisini firmanın arz eğrisini kabul edecek ve kapanma noktasından denge fiyatına kadar arz eğrisinin solunda kalan kısımda ne olacaktır yine? Üretici rantı olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, üçüncü olarak da burada yazıyor. Şimdi soru çözelim arkadaşlarım. Üretici artığı aşağıdakilerden hangisine eşittir arkadaşlar? Neye eşittir? Satılan bütün birimler için fiyat ve marjinal maliyet arasındaki farkı eşit midir? Evet, eşittir. E şıkkı olarak karşımıza çıktı. Kısa dönemde toplam maliyet fonksiyonu verilmiş arkadaşlarım. Malın fiyatı verildiğine göre diyor, üretici rantını hesaplayalım. Hmm, bayağı da güzel bir soru olarak karşımıza çıkmış. Şimdi arkadaşlarım, toplam hasılat T R'ye ulaşabilmemiz için neyi bilmemiz lazım? Denge satış fiyatını bilmemiz lazım. E, denge satış fiyatını ne, nasıl bulacağız arkadaşlarım? T C'nin türevini alacağız. Yani T C nedir? Toplam maliyetin türevini alacağız ve aynı zamanda marjinal maliyeti bulacağız. O zaman marjinal maliyet eşittir diyoruz. Türevini alalım arkadaşlarım. <coughs> Şurası bir bölü üç Q olacak. bir bölü üç Q. üç çarpı bir, üç çarpı bir bölü üç Q'nun karesi eksi iki kere iki dört çarpı Q artı on sabitin türevi nedir sevgili uzmanlar? sıfır. O zaman marjinal maliyet ne eşittir? Q'nun karesi eksi dört tane Q artı on olarak karşımıza çıktı. Evet. Şimdi marjinal hasılat neye eşitti? Marjinal maliyete eşitti. O zaman buradan yapalım. on neye eşittir? Marjinal hasılat marjinal maliyeti. O da aynı zamanda neye eşitti arkadaşlar? Malın fiyatına. on eşittir diyoruz. Q'nun karesi eksi dört tane Q artı on. Şunlar gitti. dört tane Q, Q'nun karesi bu da giderse Q'yu ne olarak bulduk uzmanlar? dört birim olarak bulduk. T R neydi? Toplam hasılat. Malın fiyatı ile Q miktarının çarpımı değil miydi? Malın fiyatı nedir? on. Miktarım dörtten. Toplam hasılatımı ne buldum arkadaşlarım? kırk olarak buldum. Şimdi geldik. Toplam değişken maliyet T V C. Toplam maliyet fonksiyonu sabit teriminden kurtulmuş halidir arkadaşlarım. Bakın şimdi. Buraya kadar tamam dedik. İsterseniz şöyle bir silelim burayı şimdi tekrardan. Sizlerde bulunuyor.
Şurayı da bir silelim. Evet. Şimdi tekrardan çözüme gidelim. Diyoruz ki arkadaşlarım toplam kalemimi seçeyim. Toplam değişken maliyet, toplam değişken maliyet T V C ne olacaktır arkadaşlarım? Aynı zamanda toplam maliyet fonksiyonunun sabitinden kurtulmuş halidir. Bakın bu değişik bir sorudur, lütfen dikkat edelim. Sabitinden kurtulmuş hali nedir o zaman? Evet. T V C eşittir bir bölü üç Q'nun küpü eksi iki tane Q'nun karesi artı on tane Q olarak karşıma geliyor. Sabitten kurtarılmış halidir. Bulmuş olduğum Q miktarını yerine yazalım arkadaşlar. bir bölü üç dördün küpü eksi iki çarpı dördün karesi artı on çarpı dört olarak karşımıza çıkıyor. dördün küpü on altı, altmış dört, altmış dört bölü üç diyelim arkadaşlarım. on altı, şöyle yapalım. on altı, altmış dört bölü üç eksi diyelim. dördün karesi on altı, iki ile çarptık. otuz iki artı kırk diyelim. Buradan ne gelir? sekiz gelir. üç kere sekiz, yirmi dört, yirmi dört, altmış dört daha seksen sekiz bölü üç olarak karşımıza çıkar. Bu mu? Hayır değil. Hasılat neye eşitti? Toplam hasılat eksi T V C değil miydi sevgili uzmanlar? O zaman toplam hasılatım neydi? kırk bulmuştum. Eksi seksen sekiz bölü üç. üç kere dört on iki, yüz yirmi, yüz yirmiden seksen sekiz çıkardık. iki, otuz iki. otuz iki bölü üç olarak karşımıza üretici rantı çıkmış oldu sevgili uzmanlar. Beklenebilmesi muhtemel bir sorudur. Lütfen bir kere daha bakmanızı istiyorum. Baştan alırsak ne yaptık? Toplam hasılata ulaşabilmek için satış fiyatını bilmemiz gerekiyordu. Türevini aldık aynı zamanda toplam hasılatın ve toplam hasılatın türevini aldığımızda marjinal hasılata gittik. Marjinal hasılat marjinal e, maliyete eşit olduğu için onla karşılıklı eşitledik. Niye ona eşitlemiştik? Çünkü marjinal hasılat marjinal maliyete, o da malın fiyatına eşit olduğu için. Oradan neyi bulmuştuk? Q'yu dört olarak bulmuştuk. Sonra ne demiştik? Toplam hasılat malın fiyatı ile Q miktarının çarpımı demiştik. onla malın fiyatı burada bize on olarak verilmişti. on ile dördü çarptık, kırk olarak toplam hasılatı bulduk. Toplam değişken maliyet, verilen toplam maliyetin sabitten kurtarılmış haliydi. Kurtardık. Q'yu yerine yazdık. Toplam hasılattan toplam maliyeti çıkardık. Üretici rantını bulduk sevgili uzmanlar. <coughs> Devam edelim.
Bir firmanın iktisadi karı diyor arkadaşlarım, hangi durumda üretici artığına eşit olur diye söylenmiş. Evet. Hangi durumda eşit olacaktır? Bir firmanın iktisadi karı sabit maliyetler sıfıra eşit olduğunda ancak iktisadi karı eşit olmuş olacaktır arkadaşlarım. B şıkkı olarak işaretlemiş oluyoruz. Evet. Devam edelim şimdi. Tam rekabet piyasa sayısı ve piyasa paylaşımı diyelim. Şimdi arkadaşlarım bir örnek verilmiş bize. Tam rekabetçi bir piyasa endüstri arz fonksiyonu Q verilmiş ve piyasa, e, piyasa talep fonksiyonu verilmiş. Bu piyasada homojen temsili firmanın maliyet fonksiyonu da on Q'nun karesi olduğu belirlenmiş. Buna göre kaç adet rekabetçi firma vardır diyor. Hmm, güzel bir soru. Şimdi bakalım. Piyasada dengelenme, piyasada tam rekabet piyasasında nasıl gerçekleşiyordu? Arz ile talebin karşılaşmış olduğu noktalarda. Verilen arz denklemiyle ilk önce talep denklemini eşitleyelim bakalım. iki P eksi altmış, yüz eksi iki tane P. iki P'yi buraya alalım dört P, yüz altmış, P'nin değeri nedir? kırk olarak karşımıza çıkıyor malın fiyatı. Marjinal hasılat sevgili uzmanlar neye eşitti? Malın fiyatına eşitti. Malın fiyatı da aynı zamanda neye eşitti? kırka. Bize diyor ki o zaman tam rekabet piyasasında marjinal hasılat marjinal maliyeti eşit olduğu noktada geç, gerçekleşiyordu. Marjinal maliyeti nasıl buluyorduk? Türevini alarak buluyorduk. Doğru mudur? O zaman toplam hasılatın gelin türevini alalım. Marjinal maliyete gidelim. Üst kuvvet önüne çarpım olarak gelsin. on çarpı ikiden yirmi Q olarak karşımıza çıktı. E yirmi Q'du. Ne neydi arkadaşlarım? Q bölü N sayısı değil miydi? O zaman yapalım. yirmi bölü ikiden sonuç nedir arkadaşlarım? on olarak karşımıza çıkmış oluyor. Evet. Artık talepten bahsetmiş arkadaşlarım. Artık talep bir piyasada rekabet halindeki temsili bir firmanın teorik anlamda piyasa talebinden kendisine düşen kısmı diyeceğiz. Bu formül verilmiş. Ha, bununla ilgili soru var mı? Gerçekten var arkadaşlarım. iki bin on yılında K P S S'de bu formül ilk defa kullandırılmış. Biz de bakalım, biz de kullanmayı öğrenelim o zaman. İlk önce sorumuza gidelim. Sonra bu formül neymiş ona göre hareket etmiş olalım.
Rekabetçi piyasada kaç tane firmamız varmış arkadaşlarım? yirmi tane özdeş firmamız varmış. Hemen şu formülü yazalım o zaman. Q, R, D demiştik galiba. Q üzeri P, D pardon. Q üzeri D eksi N eksi bir çarpı Q üzeri S olarak hatırlıyorum şu anda. Bir geri dönüp bakalım, sağlam alalım kendimize. N eksi bir Q S. Evet, doğrudur. yirmi tane özdeş firma varmış. Firma sayısını bana ne veriyordu? N. N'in değeri yirmi. Her firma için arz eğrisi Q eşittir iki P demiş. Q gördüğüm yere ne yazacağım o zaman arkadaşlarım? iki P. Şurası iki P. E aynı zamanda burası da iki P mi? Bakalım. Değil. Piyasa talep eğrisi, evet Q. Piyasa talep eğrisi neymiş? iki yüz eksi iki P. Olduğuna göre diyor sonuç nedir? Yazalım. iki yüz eksi iki P parantez içinde N yirmi idi. yirmiden bir çıkardık. Eksi on dokuz. on dokuz çarpı iki P diyelim. on dokuz çarpı iki P. Firma sayısı yirmi. Evet. Şuraya iki P yirmi çarpı. İlk önce çarpalım. kırk tane P oluyor. kırk, otuz sekiz. iki yüz eksi otuz dokuz, otuz dokuz iki ile çarpalım. Pardon, on dokuz iki ile çarpalım. otuz sekiz arkadaşlarım. Şurayı bir düzeltelim. Tekrardan yapalım. Silinmiş haliyle yapmak istiyorum çünkü. Evet. Şimdi arkadaşlarım N'in değeri yirmi bir çıkardım on dokuz. Burada da iki P olduğu için on dokuz çarpı ikiden eksi otuz sekiz P diyoruz. Yaparsak iki yüz eksi otuz sekiz tane P burada, iki tane de P burada, kırk tane P. O zaman cevabımız nedir? C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki şöyle diyebilir miyiz? Bir temsili firmada artık talepten bahsedeceksek talep fonksiyonu eksi firma sayısından bir çıkarı, doğru mudur arkadaşlarım? Arz eğrisindeki fiyatla çarpılması olarak da karşımıza gelmiş oluyor. Tam rekabette uzun dönemden bahsedeceksek bunun temel varsayımı mobilite olmaktır. Yani bu piyasada uzun dönemde aşırı kar elde etmek nedir? Olanaksızdır arkadaşlarım. Kısa dönemde firmalar aşırı kar elde etmişler miydi? Evet. Bu pardan kar almak istemişler miydi? Evet. Yeni firmalar piyasaya girmiş miydi? Evet. E bunun sonucunda endüstri arz eğrisi sağa kayacaktı. Denge fiyat seviyesi aşağıya çekecekti. Bu süreç aşırı karı ortadan kaldırana kadar devam etmiş olacaktı.
Yani uzun dönemde aşırı karı ortadan kaldırmak ne olacak? Karlı piyasaya yeni firmaları çekecek, malın fiyatı ve marjinal hasılatın aşağıya kaymasına sebebiyet verecektir. Malın fiyatında bir düşüş, marjinal hasılatın aşağıya kaymasına sebebiyet vermiş olacaktır. Evet. Firmalar kısa dönemde zarar etmiş olsalar da ne olacaktı? Bu sefer piyasadaki üretimlerini durduracak veya piyasadan çekilecekti. O zaman endüstri azalacaktı. Piyasa fiyatı ve marjinal hasılatı tam tersi yukarı çekecekti. Lütfen unutmayalım. <coughs> Uzun dönemde firma optimum ölçek ve tam kapasitede çalışırsa yüksek etkinlikte çalışacak. O tamamdır arkadaşlar. Ama denge noktasında ölçeğe göre bir sabit getiri şartım varsa arkadaşlar firma sadece ne elde edecektir? Sabit getiriden dolayı normal kar elde edecektir. Normal kar elde ederse üretici rantı ortadan kalkacak ve tüketici rantı ne olacaktır? En yüksek seviyeye ulaşmış olacaktır. Şimdi iki bin iki yılında çıkmış olan K P S S sorusuyla devam edelim o zaman. Rekabetçi bir endüstride önemli ölçüde iktisadi kar gerçekleştiriliyorsa aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? Aşırı kar ortadan kalkana kadar ne olacaktı? Mobilite özelliği gereği piyasada uzun dönemde yeni firmalar piyasaya giriş sağlayacaktı. O zaman ne olacak? Üretim artacak, ürün fiyatı düşecek. Doğru mudur arkadaşlarım? İktisadi kar yok olma eğilimine girecektir. O da C şıkkı olarak karşımıza çıkmıştır. Evet, ölçeğe göre artan getiri şartlarında marjinal maliyet azalandır arkadaşlarım. Toplam olayı özelliği, tam rekabet piyasası özelliği ortaya çıktığı için endüstri arz eğrileri de ne yapacaktır? Negatif eğimli olacaktır. Eğer sabit bir ölçek varsa marjinal maliyet sabit olacak. Bu sefer tam rekabet piyasasında ne yapacaktır? Endüstri arzı yatay gerçekleşecektir. Ölçek azaldı. Yine ne olacaktır? Marjinal maliyet artan olacak. Tam rekabet piyasasında endüstri arzı bu sefer pozitif eğimli olacaktır. Bunları sözel olarak verdik. Sayısal grafikleri birkaç slide öncesinde vardı arkadaşlarım. Not olarak lütfen bunları iyi bilelim diyorum. Çünkü bakın bununla ilgili bir soru çözelim. Artan maliyetli bir endüstri uzun dönem arz eğrisi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Artan maliyette ne geliyordu? Azalan getiri ortaya çıktığına göre cevap nedir? Eğrinin eğimi talep esnekliğine bağlı olarak değişecektir diyebiliriz. Diyemeyiz, negatif eğimli deriz. Evet. Aynen.
Şunu bir silelim. Azalan getiri getireceği için negatif eğimlidir deriz. Evet. Bir endüstride iktisadi karın varlığı aşağıdakilerden hangisini gösterecektir? Arkadaşlarım, iktisadi bir kardan bahsediyorsam rekabetçi firma aşırı kar elde etmiş olacaktır. E bu aşırı kar nasıl olacaktır? Piyasaya yeni firmalar girdikçe uzun dönemde ancak geçerli olacaktır aşırı kar. O zaman ne diyeceğiz? Tüketici talebini daha fazla karşılamak için endüstrinin gelişmesinin gerektiği, endüstrinin olacak arkadaşlar, gelişmesinin gerekmesi gerekmektedir diyoruz. Evet. Tüketici talebinin daha fazla karşılamak için endüstrinin geliştirmesi gerekecek. Doğru. Evet arkadaşlarım, e, piyasalardan tam rekabet piyasasını da bu şekilde bitirmiş olduk. İlerleyen piyasalarda görüşmek dileğiyle diyoruz tekrardan.